Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar yapacağız. Bazılarını aldım, bazılarını sonra alacağım, ondan sonra yapacağım. Koy. Şimdi şöyle. Şöyle. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi şimdi de neredeydi o? Şimdi bu bu. Bunu aslında oraya koyacaktım ama olsun. Bu olmasa da olur. Böyle. Gördüğünüz gibi şura gözükmemesi için burayı şöyle yapabilirsiniz. Bura gözükmemesi için burayı şöyle yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Mesela şuraya da kapatabilirsiniz. Buraya koyabilirsiniz o şunu da. Ya da yok. Yapmayayım bence. Tamam. İşte gördüğünüz gibi böyle yaparsınız artık. İşte böyle. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.